Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dinamo Soru Bankası'ndan mükemmel bir soru çözeceğiz. Hadi bakalım sorumuza geçelim. Şekilde sayfa sayısı çift sayı olan bir kitabın tam ortasından açık hali verilmiştir. Bu kitabın tüm sayfaları numaralandırılmış ve numaralandırılmaya birden başlanmıştır. Buna göre bu kitabın tamamının sayfaları numaralandırılırken kaç tane dokuz rakamı kullanılmıştır arkadaşlar? Şimdi elli iki sayfa bu tarafta, elli iki sayfa bu taraftaysa bizim e, kitabımız yüz dört sayfadan meydana geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar yüz dördün içerisinde kaç tane dokuz rakamını kullanacağız? bir, dokuzuncu sayfa, sonra arkadaşlar on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk dokuz, elli dokuz, altmış dokuz, yetmiş dokuz, seksen dokuza kadar geliyoruz. Sonra doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz ve doksan dokuz. Hemen sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Kendinize iyi bakın.